Belki diyorlardır, ne buluyorsun o kızda diye. Belki seninle en lüks lokantanın VIP masasında, mum ışığında yemek yiyemeyiz. Ama bir sahil bankında martılara simit atarak vakit geçirebiliriz. Belki seninle gece kulüplerinde, barlarda, kafelerde eğlenemeyiz. Ama başını omzuma yaslayıp birlikte seçtiğimiz bir filmi baş başa izleyebiliriz. Belki seninle her dakika, her gün buluşup görüşemem. Ama gecenin bir yarısı özledim, 2 dakika cama çık da göreyim diye mesaj atabilirim. Belki seninle romantik fotoğraflarımız olamaz. Ama başucuma asacağım bir fotoğrafımız olabilir. Alnından öptüğüm. Belki senin için lüks, pahalı hediyeler alamam. Ama senin önünde yüreğimden özenle seçip çıkardığım cümlelerimi diz çöktürebilirim. Belki seni şık bir spor arabayla gezdiremem. Ama bindiğim her toplu taşıma aracının buğulu camına ismini yazarım. Belki sık sık seninle ilgilenemem. Ama sabah uyandığımda sırf gülümseyebilmen için sayfalar dolusu mesajlar atabilirim. Belki seni mutlu edecek jestler yapamam. Ama sırf gülüşünü görebilmek için senin için bir sürü şebeklik yapabilirim. Belki seni dünyanın en mutlu insanı yapamam. Ama sen orada ağlarsan dünyanın hangi ucunda olursam olayım, o gözyaşının yanaklarından süzülmesine izin vermeden onları silmek için elimden geleni yapabilirim. Belki sürekli sana gelemem. Ama sana gelen yolları cümlelerimle kaplar, bir bir ismini söyletirim sokak kaldırımlarına. Belki öyle kıyak sözler yazamam. Ama anlatırım seni tüm sokak çocuklarına, köşe başındaki bir şarapçıya.
Fazla uzatmadan söyle onlara. Neyse, böyleyim ben. Arabam yok, evim yok. Genelde cebimde param da yok. Ama seni mutlu edebilmek için papatya çalabilirim. Çalabilirdim. BayŞair.